Lazer güdümlü minyatür mühimmat BOZOK yeni başlığıyla on ikiden vurdu. Yunan General Kambouridis, Türkiye Yüzyılı Batı için bir tehdittir. Katar'ın sponsor olduğu vizyon engellenmeli. A B D Güney Kıbrıs'ı üsse çeviriyor. Viyana'ya uzanacak olan Romanya'nın kilit doğalgaz boru hattını Türkiye inşa edecek. Sırbistan Genelkurmay Başkanı Kosova'ya silahlı müdahale tehdidinde bulundu. Arkadaşlar selamünaleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Lazer güdümlü minyatür mühimmat BOZOK, Bayraktar T B iki SİHA'dan yapılan parçacık etkili ve zırhlı delici hibrit harp başlıklı ateş testinde nokta hassasiyetiyle hedefini vurdu. Bozok'un bu yıl içinde teslimatı yapılacak. BOZOK, insansız hava araçlarına taarruz yeteneği kazandırarak asimetrik savaş ortamında dost unsurlarını tehlikeye atmadan etkin savunma sağlamaktadır. BOZOK, hafif ve minyatür tasarımıyla toplam ağırlığın kritik olduğu İHA'lara operasyonel esneklik sunmaktadır. Özgün tasarımlı BOZOK, gürbüz harekat kabiliyetleri sayesinde rakiplerinin önüne geçmektedir. Menzil on beş artı kilometre, mühimmat ağırlığı on altı kilogramdır. bin dokuz yüz doksan beş bin dokuz yüz doksan dokuz yılları arasında İstanbul'daki Yunan diplomatik misyonunun bir üyesi ve iki bin on üç iki bin on yedi yılları arasında Ankara'da Yunan askeri ateşesi olarak görev yapan emekli Korgeneral Lazaros Kambouridis, Yunan gazetelerinde yayımlanan ve Türkiye Batı için bir tehdittir. Katar, Pan-İslam, Pan-Türk vizyonu olan Türkiye Yüzyılı'nın sponsorudur başlıklı bir makale kaleme aldı. Erdoğan'ın yeni vizyonu olan Türkiye Yüzyılı planı, yeni Türk hükümetinin uygulayacağı Batı'dan bağımsız politikanın temel taşı gibi görünüyor ifadesini kullanan emekli Korgeneral Kambouridis şöyle devam ediyor. Katar Emiri'nin Orta Asya ülkelerine yaptığı son ziyaret, Erdoğan'ın müttefiki olan bu zengin Arap ülkesinin uygulanması doğrudan Batı'ya karşı olan bu vizyonu gelecekte finanse etme niyetini gösteriyor. Avrupa'yı enerji açısından boğma tehdidinde bulunan ve uluslararası örgüt ve ülkelere karşı şantaj işlevi görecek olan bu durum, aynı zamanda K K T C'nin tanınmasına yol açacak ve Yunanistan'la Güney Kıbrıs'ı gerekli Batı desteğinden mahrum bırakacaktır. Kasım iki bin yirmi iki Türk Devletleri Zirvesi'nde Batı'nınkilerle rekabet eden paralel kurumlar yaratan ve Türkiye'yi Avrupa'ya enerji ve diğer kaynaklar için bir merkez haline getiren Türk Birliği vizyonunu uygulamak için Yol Haritası iki bin kırk kabul edildi. Vizyonun açıklanması başlangıçta böyle bir projenin finansman olanaklarını sorgulayan birçok uzmanın düşüncesi olumsuzdu. Buna ek olarak Türkiye'de meydana gelen yıkıcı depremler Ankara'nın mali yardım için Batı'ya yöneleceği, bu vizyonu iptal edeceği, İsveç'in NATO üyeliği konusundaki tutumunu yumuşatacağı, büyük savunma programlarını rafa kaldıracağı ve son olarak Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ta gerginlikten kaçınan pasif bir tutumla yetinmek zorunda kalacağı izlenimini verdi. Ancak gelişmeler Türkiye Erdoğan'ın Ankara'yı tehdit eden istenmeyen ödünler vermeye zorlayacak Batı mali yardımından kaçınmak için kaynaklar bulduğunu gösteriyor. Ancak en önemli gelişme Katar Emiri'nin Haziran ayının ikinci haftasında Dört Orta Asya ülkesi olan Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Tacikistan'a yapacağı ziyarettir. Katar, Türkiye'yi Orta Asya ve Kafkasya kaynaklarının Avrupa'ya ulaştırılmasında sadece bir enerji merkezi değil, aynı zamanda Türk Devletleri Birliği'nin Pan-Türk vizyonuna sponsor olmayı kabul ettiği için bu çok ciddi bir konu. Katar bugüne kadar Pan-İslam planının önemli bir finansörü oldu. Şimdi de Türk devletlerinin birleşmesi yoluyla Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Pan-Türk, Pan-İslam vizyonu haline gelen Türkiye Yüzyılı projesini finanse edeceği ortaya çıktı. Türkiye Cumhurbaşkanı on üç Haziran'da Azerbaycan'a yaptığı ziyaret sırasında büyük bir küstahlıkla Avrupalıların Türkiye'den alacakları gazdan rahatsız olduklarını ifade etmiştir. Bu sadece bir açıklama değil, aynı zamanda açık bir tehdittir. Zira Türkiye Yüzyılı vizyonunun Türk destekçileri aylar önce Avrupa'nın uygun liderlik, enerji kaynakları ve genç iş gücünden yoksun olduğu için gelecekte Türkiye tarafından kontrol edilebileceğini belirtmişlerdir. Birçok Türk analistin son zamanlarda Türkiye Yüzyılı planını sadece Türklüğün değil, İslam'ın da mutlak hakimiyeti ve fethi sembolizmine atıfta bulunan bir terim olan Kızıl Elma Planı olarak yeniden adlandırdığını belirtmek gerekir. Sonuç olarak Katar'ın Türkiye Yüzyılı vizyonunu finanse etmesi, Erdoğan'ın Pan-İslam, Pan-Türk planının hayata geçirilmesi için iki bin kırk yol haritasının gerçekleşme şansını artırmaktadır. Bu da sadece Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Batı'ya yönelik saldırgan nefretini değil, aynı zamanda göç mülteci sorununun durdurulmasında önemli bir faktör haline gelen Yunan sahil güvenliğinin hedef alan Avrupa'nın İslamlaştırılması mekanizmalarının güçlendirilmesi anlamına gelmektedir. Türkiye Yüzyılı Planı Batı karşıtıdır ve Mavi Vatan vizyonunu içermektedir. Zira Ege ve Akdeniz'in deniz alanlarının kontrolü, Türkiye'nin deniz yollarını ve özellikle de Avrupa'ya giden enerji koridorlarını kontrol etme yönündeki hegemonik emellerini desteklemekte ve diğer şeylerin yanı sıra eski kıtanın enerjiyle boğulmasını hedeflemektedir. Türkiye'nin Batı ile ilişkilerinde gizli bir gündemi vardır. Zira Batı'ya karşı projeler geliştirmekte ve uygulamaktadır. NATO'nun genişlemesine yönelik vetonun kaldırılması, bölgedeki Türk hakimiyetini tehdit eden doğrudan çıkar ve hayati önem taşıdığı düşünülen faydalar elde etmek için Ankara'nın politikasının bir parçasıdır. Ankara'nın Akdeniz ülkeleriyle ilişkilerini düzeltmesi bir aldatmacadır. Çünkü bu vizyonun uygulanması Doğu Akdeniz'i bir İslam denizine dönüştürür ve Türkiye'yi enerji ve diğer zenginlik kaynakları için bir merkez haline getirerek bölgedeki tüm ülkelerin, özellikle de İsrail ve Mısır'ın çıkarlarına ters düşer. Avrupa'nın enerji güvenliği, Türkiye'nin oynamaya çalıştığı enerji merkezi rolünün baltalanması ve aynı zamanda Çanakkale ve İstanbul boğazlarıyla tüm Türk topraklarını bypass ederek Yunanistan ve Güney Kıbrıs Cumhuriyeti'nin enerji merkezi rolünün güçlendirilmesiyle sağlanabilir ifadelerini kullandı. Güney Kıbrıs Rum yönetimi beş yıl içinde silah sistemlerini yenileme kararı aldı. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Savunma Bakanı Michalis Georgiades, Güney Kıbrıs'ta resmi yayın yapan C Y B C Radyosu'na röportaj verdi. Bakan Georgiades, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin önümüzdeki beş yıl içinde ellerindeki Rus silah sistemlerini Batı ülkelerindeki modern silah sistemleriyle değiştireceklerini bildirdi. Ulusal muhafızların operasyonel kabiliyetini yükseltme planları olduğunu vurgulayan Georgiades, modern savunma sistemleri edineceklerini söyledi. Savunma Bakanı Georgiades, Rus helikopterinin yerini almak üzere bir düzine Airbus H yüz kırk beş M tipi hafif saldırı ve nakliye helikopteri siparişi verdiklerini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz altmışların başından bu yana Güney Kıbrıs Rum yönetimine uyguladığı silah ambargosunu geçen yıl kaldırma kararı almıştı. A B D'nin bu kararı iki bin on dokuz Doğu Akdeniz Güvenlik ve Enerji Ortaklığı Yasası ve iki bin yirmi Mali Yılı Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasası kapsamında iki koşula bağlanmıştı. Birincisi, Rumların kara para aklamayla mücadelede düzenlemeler yapması ve bunu denetleme konusundaki reformları uygulama çabalarında A B D ile işbirliği yaptığını kongreye raporlaması gerekiyordu. İkincisi, Rum kesiminin Rus savaş gemilerinin yakıt ikmali ve hizmet için limanlarına girişini engelleyecek gerekli adımları attığını ve atmaya devam ettiğini yılda bir kez A B D'ye bildirmesi lazımdı. Pentagon'un psikolojik harp elemanlarından Michael Rubin, Güney Kıbrıs Rum yönetimine uygulanan ambargonun Türk işgalini durdurmayı başaramadığını belirtmiş, Rumların elindeki Rus menşeli silah stoğunun Ukrayna'ya gönderilip Rumlara Batı menşeli modern silahlar verilmesini önermişti. Rubin, Güney Kıbrıs Rum yönetimini bir otokrasi eksenini demokrasilerden uzak tutan cephe hattı olarak niteleyerek Güney Kıbrıs'ın birinci Dünya Ordusu gibi silahlandırılmasını talep etmişti. Sokaklarında otokar otobüsleri dolaşan, yirmi dört saat Türk dizilerini izleyen ve Türklere sempati duyan birkaç Avrupa ülkesinden biri olan Romanya birçok projeyi Türkiye'ye emanet ediyor. Türkiye'nin Karadeniz gazını karaya ulaştırmasının ardından Romanya'da harekete geçti. Romanya'nın Karadeniz Neptün sahasından doğal gaz rezervini karadan taşıyacak Podişor doğal gaz boru hattı projesini beş yüz otuz milyon euro ile Kalyon İnşaat yapacak. Romanya medyasının haberinde şu ifadelere yer verildi. Türkiye'nin en büyük holdinglerinden biri Romanya'nın Karadeniz rezervlerinden doğal gaz taşıyacak ve kaynakları çok uluslu bir Avrupa koridoruna bağlayacak önemli bir boru hattı inşa etme ihalesini kazandı. Kalyon Holding ile Romen Gaz İletim Operatörü Transgaz arasında Cuma günü imzalanan anlaşmaya göre Kalyon İnşaat, gazı ülkedeki iç bağlantı noktalarına taşıyacak olan üç yüz sekiz kilometre uzunluğundaki Karadeniz kıyısı Podişor doğalgaz boru hattını yirmi dört ayda tamamlayacak. Brua, Bulgaristan, Romanya, Macaristan ve Avusturya'daki gaz iletim şebekelerini birbirine bağlayan bir gaz boru hattı projesidir. Kalyon İnşaat'ın yönetim kurulu üyesi Serdar Över, Avrupa'nın enerji güvenliği için kritik öneme sahip projenin iki yıldan kısa bir sürede tamamlanmasının beklendiğini söyledi. Bulgaristan, Romanya, Macaristan ve Avusturya'dan geçen Brua koridoru Avrupa'nın enerji güvenliği için önemli. Boru hattımız aracılığıyla Karadeniz'den gelen gaz Avusturya'ya ulaşacak.
Boru hattı projesini en ileri teknolojiyle hayata geçireceğiz. Projeyi yirmi dört aydan kısa bir sürede tamamlamayı bekliyoruz, dedi. Över, Romanya'nın Türk danışmanlık ve inşaat şirketleri için potansiyelini de vurguladı. Hedefimiz Karadeniz'den çıkacak ilave doğal gazı Romanya ve Avrupa Birliği ülkelerine sağlıklı, kaliteli ve sürdürülebilir bir şekilde ulaştırmaktır. Kalyon Holding olarak bu alandaki bilgi ve tecrübemizi Avrupa'ya aktarırken ülkemizin mühendislik kabiliyetlerini de komşu bölgelere ihraç ediyoruz, dedi. Transgaz İcra Direktörü Ion Steyran, ihaleye çok güçlü firmaların katıldığını söyledi. Ama en iyisi açık artırmayı kazandı. Proje sadece Romanya'nın değil, Avrupa'nın da enerji güvenliğine büyük katkı sağlayacak, dedi. Romanya ile Türkiye arasındaki iyi ilişkilere ve uzun süredir devam eden işbirliğine dikkat çeken Steyran, Romanya'da özellikle altyapı sektöründe birçok Türk firmasının ihale kazandığına işaret etti. Bloomberg'in haberine göre Sırbistan Genelkurmay Başkanı Kosova'ya silahlı müdahale tehdidinde bulundu. Sırbistan Genelkurmay Başkanı General Milan Misilovic, Belgrad merkezli Sırp Devlet Televizyonu'nda yaptığı konuşmada etnik Sırpların Kosova Başbakanı Albin Kurti hükümeti tarafından bir saldırıya maruz bırakıldığını söyledi. Misilovic, Kosova'da konuştuğu NATO liderliğindeki barış gücü K F O R'un komutanından Sırp halkını korumak için acil önlemler almasını istediğini söyledi. Aksi takdirde Sırbistan ordusunun Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić'ten emir alması halinde Sırbistan Anayasası'na uygun olarak hareket etmeye hazır olduğunu söyledi. Sırbistan daha önce askeri hazırlığını en üst düzeye çıkarmıştı. Sınırdan Kosova'ya doğru yapılacak herhangi bir hareket yaklaşık dört bin NATO askeriyle karşı karşıya gelinmesi anlamına gelecektir. Priştine merkezli K O A'nın haberine göre Kosova polisi Cuma günü erken saatlerde Mayıs ayında K F O R askerlerine saldırdığından şüphelenilen bir Sırp'ı tutukladı. Kosova polisi ilgili soruşturmalar kapsamında bir dizi Sırp vatandaşını gözaltına alırken Sırp güçleri de geçtiğimiz hafta etnik Arnavut kökenli üç Kosovalı polisi gözaltına aldı. Türkiye'nin de dahil olduğu ve asker sayısı yaklaşık dört bin beş yüze çıkarılan kuvvete İtalyan Tümgeneral Angelo Ristuccia komuta ediyor. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić, Sırp televizyonuna verdiği röportajda Rusya'da meydana gelen söz konusu olayın bir darbe girişimi olarak değerlendirilebileceğini belirterek, bunu Türkiye'de de Rusya'da da desteklemedik, Amerika'da ya da başka bir ülkede desteklemeyiz, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.